Kıymetli hemşehrilerim, ben Hasan Kaplan, Deva Partisi Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkan Adayı ve Suruçluyum. Bugün burada Saadet Partisi'nden, Gelecek Partisi'nden, Cumhuriyet Halk Partisi'nden ve Deva Partisi'nden arkadaşlarla birlikte Suruç'umuzun yegane sosyal tesisi olan öğretmen evinin lokalinin P T T'ye verilmesi dolayısıyla bu davranışı, bu hareketi protesto etmek ve bu girişimi durdurmak amacıyla toplanmış bulunuyoruz. Sesimizi ilgililere duyurmak istiyoruz. Toplanmamızın yegane amacı burada. Aynı zamanda Deva Partisi, Şanlıurfa Deva Partisi İl Başkanı Mustafa Işık Bey de aramızdalar. Kendilerine teşriflerinden dolayı teşekkür etmek istiyorum. Değerli hemşehrilerim, kıymetli basın mensupları, bu öğretmen evi AK Parti'nin iktidarının birinci ilk iktidarı döneminde dönemin Başbakanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kamu sosyal tesislerinin elden çıkarılması, özelleştirilmesi kararının alındığı bir süreçte o zaman ben Milli Eğitim Bakanlığı Yurtdışı Eğitim Öğretim Genel Müdürüydüm. Bu toprakların, bu toprakların bir evladı olarak bugün yüz beş bin nüfusa varmış olan Suruç'un bir tek sosyal tesisinin, tesisinin olmaması, bir otelinin bulunmaması, il dışında ilimize tayin yapılan kamu çalışanlarının barınacak bir yerlerinin bulunmaması, aynı zamanda işletmecilik örneğini verecek bir kurumun da bulunmaması sebebiyle o günkü ısrarlarımız ve o dönemin yine milletvekili ağabey Mahmut Kaplan'ın da kıymetli destekleriyle böyle bir süreçte bu öğretmen evinin Suruç'a kazandırılması mümkün oldu. Hatta o dönemin Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri tarafından, grubu tarafından mecliste Milli Eğitim Bakanımız Sayın Hüseyin Çelik'e gen soru verilmiştir. Böyle bir atmosferde bu öğretmen evi yapılmıştı. Kamu çalışanlarının yegane bir nefes alacağı sosyal tesis olan öğretmen evimizin Başka bir kuruma, ilgisi olmayan bir kuruma bir kısmının lokalinin verilmiş olması bizleri fevkalade derinde üzmüştür ve bizi yaralamıştır. Aslında Suruç'un sorunları pek çok. Sokaklarından geçilmez. Suruç Ovası'nın sulama, sulama kabiliyeti olan Suruç Ovası'nın dokuz yüz elli bin dönümden ancak elli sekiz bin dönümü sulanır durumda ve bunu on beş on beş yirmi bin dönüm arasında da maalesef vahşi sulama sebebiyle bataklığa dönüşmüştür. Nitekim bu gariban Suruç'un herhalde sahibi yok ki, herhalde gözden çıkarılmış ki hiçbir sorunuyla ilgilenilmiyor. Perşembe günü hayvan pazarındaydım. Oradaki insanlarımızı Birecik'ten, Karaköprü'den, Bozova'dan adeta bölgenin hayvan pazarı ihtiyacını gideren bu hayvan pazarında maalesef bir tuvalet dahi yok. El yıkamak için bir çeşme dahi yok. Bırakın sosyal tesisleri. Duymayanlar duysun. Duyanlar duymayanlara söylesin. Yine Suruç'umuzun, Suruç'umuzun sanayi bölgesini gezdik. Maalesef yollarından geçilmiyor. Güneşli günlerde tozdan geçilmiyor. Yağmurlu günlerde de çamurdan geçilmiyor. Zannedersem dündü. Kaymakamlığa gitmişler arkadaşlarım. Sanayi esnafı. Efendim? Evet. Ee, Urfa'ya giderken sanayi esnafımızın yol kenarında durduğunu gördüm. İndim kendilerine sordum. Niçin buradasınız? Bizim halimize bir çare bulsun diye Kaymakam Bey'e meramımızı iletmek üzere Esnaf ve Sanatkar Odası Başkanı İsmet Bey, İsmet Demir Bey ve beş kişilik bir arkadaş grubu Kaymakam Bey'in ziyaretine gitmişler. Değerli arkadaşlar, aziz hemşehrilerim, basının kıymetli mensupları, yani bir hizmetin götürülmesi için bizzat esnafın Kaymakam Bey'i ziyaret etmesi mi gerekiyor? Bugüne kadar hiç burada yaşamıyorlar mı? Görmüyorlar mı? Evet, bütün bu şaşı bakışları, bu gönülden engelliliği protesto ediyoruz. Bütün grup arkadaşlar adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Kısaca sözleri il başkanımıza vermek istiyorum. Daha sonra da parti temsilcileri sizlere hitap edeceklerdir. Teşekkür ederim.